Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Müslümanın Bir Günü isimli eserden sayfa 171 Yasin suresini okumanın faziletlerinden bahseden hadisi şerifleri inşallah nakletmiş olacağız. Devamlı okuduğumuz, çok iyi bildiğimiz Yasin suresi hakkında bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem neler buyuruyor. Evvela Enes radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadisi şerifi zikretmiş olalım. İnne likulli şeyin kalben ve inne kalbel Kur'ani Yasin. Her şeyin mutlaka bir kalbi vardır. Kur'an'ın kalbi ise Yasin suresidir. Men qara'aha fekeennema qara'el Kur'ane aşra merrat. Kim Yasin suresini okursa ve ona göre yaşarsa, onu anlamaya çalışırsa Kur'an'ı sanki 10 defa okumuşçasına sevap yazılmaktadır. Bir başka hadisi şerifte ise men qara'a Yasin fi leyletin ibtiga'a vecihillahi gufira lehu fi tilkel leyle. Kim bir gece oturur Yasin suresini okursa Allah'ın izniyle o gece affolunur. Bizler de genellikle Yasin suresini perşembeyi cumaya bağlayan gecelerde okur ve Efendimizin işte şu hadisi ile amel ederiz. İkra'u Yasin ala mevtakum. Yasin suresini ölüleriniz üzerine okuyun. Sevabını onlara bağışlamak üzere okuyun dedi. Hadisi şerifi nakletmiş olduk. İbn Abbas radıyallahu anhuma Efendimiz'den rivayet var. Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Men qara'a Yasin hine yusbihu u'tiye yusra yevmihi hatta yumsiye. Kim Yasin suresini gün içerisinde okursa, sabahtan okursa ona o gün kolay geçer. Allah o gün işlerini kolaylaştırır. Ve men qara'aha fi sadri leylihi. Kim onu gecenin başında okursa u'tiye yusra leyletihi hatta yusbiha, sabaha kadar Allah'ın izni inayetiyle gecesi kolaylaşmış olur. Yine bu başlık altında bulunan diğer rivayetlere baktığımızda Yasin-i Şerif suresinin faziletleri saymakla bitmeyecek kadar fazla. Bizler de Yasin suresini okumaya, anlamaya ve yaşamaya çalışırsak inşallah bu faziletlere ve daha fazlasına ulaşırız.